Herkese selamlar. Bu videoda öğrenme ve öğretme süreçleri modülünün 15. videosunun konusu olan okul dışı öğrenme ile ilgili 5 soru sorarak bunları birlikte cevaplamaya çalışacağız. Okul dışı öğrenme deyince konu sanki açık lise, yaygın eğitim ve bunun gibi konulara karışıyormuş gibi düşünülse de aslında daha çok okulda örgün eğitimde okuyan öğrencilerin yaptıkları geziler, okul dışı gözlemler, etkinliklerden bahsediliyor. Hadi gelin şimdi 5 soru 5 cevabımıza başlayalım. İlk sorumuz, öğretim programını temel alan ve sınıf dışındaki alanlarda ve kurumlarda gerçekleşen öğrenme olarak da bilinir. Okul süresi boyunca öğrenim programına bağlı olarak okul yapısı dışındaki alanlarda ve kurumlarda gerçekleşen bu öğrenme aşağıdakilerden hangisidir? A. Okul dışı öğrenme, B. Etkinlik, C. Açık öğretim, D. Uzaktan öğretim, E. Staj. Aslında en başında bunun cevabını ben doğrudan vermiştim. Burada doğru cevabımız A şıkkı, yani okul dışı öğrenmenin tanımını yaptık ve ne olduğunu sorduk. Öğrenim programını temel alan ve sınıf dışındaki alanlarda ve kurumlarda gerçekleşen öğrenme okul dışı öğrenme olarak bilinir. Okul süresi boyunca öğretim programına bağlı olarak okul yapısı dışındaki alanlarda ve kurumlarda gerçekleşen öğrenme anlamına da gelir. Bu soruda yukarıda formal, informal ve nonformal öğrenmeye ait bir takım özellikler var. Aşağıdakilerden hangisinde informal öğrenmeye ait özellikler doğru olarak verilmiştir? A. 2, 3, 4, B. 1, 2, 5, C. 2, 3, 5, D. 2, 4, 6, E. 1, 3, 6. Burada doğru cevabımız D arkadaşlar. Yani 2 gönüllü, 4 öğrenme değerlendirilmez ve 6 içsel motivasyon. Bu soruyu formal öğrenme, non-formal öğrenme ve informal öğrenmenin özelliklerine göre hazırladım. Burada formal öğrenme genellikle okulda yapılıyor. Motivasyon genel anlamda dışsal, aslında düşük anlamına da geliyor. Yapılandırılmış, zorunlu, öğretmen liderliğinde öğrenme değerlendiriliyor. Ardışık, yani sınıf seviyeleri var. Genelde önceden planlanmış oluyor.
Non-formal öğrenmede okul dışı kurumlarda motivasyon dışsal olabilir ama genelde içsel de olabilir. Yapılandırılmış, genelde gönüllü, rehber ya da öğretmen liderliğinde yapılıyor. Öğrenme genelde değerlendirilmiyor. Genelde ardışık değil, önceden planlanmış da oluyor. İnformal öğrenme her yerde temelde içsel motivasyon, yapılandırılmamış gönüllü katılım, genelde öğrenenin öncülüğünde yapılıyor. Öğrenme değerlendirilmiyor, ardışık değil ve planlanmamış, kendiliğinden gelişigüzel oluşuyor. Okul dışı ortamlarda yapılacak etkinlikler de programdaki kazanımlardan oluşur. Bu kazanımlar ne zaman verilecek sorusunun cevabı aşağıdakilerden hangisidir? A. Staj zamanında. B. Yaparak yaşayarak öğrenirken. C. Öğrenim programında ilgili kazanım ne zaman işlenecek ise. D. İş saatleri dışında. E. Her zaman. Burada doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Okul dışı öğrenme ne zaman yapılmalıdır sorusunun yanıtı öğretim programında ilgili kazanım ne zaman işlenecekse o zamandır şeklinde verilebilir. Aşağıdakilerden hangisi etkinlik öncesi hazırlıklardan biri değildir? A. Etkinlik planının hazırlanması, zaman akış planının planlanması. B. Öğrencilerin bilgilendirilmesi, gidilecek ortam, kurallar ve güvenlikle ilgili. C. Öğrencilere ortamı gezebilecekleri serbest zaman verilmeli. D. Gidiş dönüş ulaşımın planlanması. E. Okul yönetimi ve ailelerden izin alınması. Burada doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Yani öğrencilere ortamı gezebilecekleri serbest zaman verilmelidir. Bu doğal olarak etkinlik öncesi hazırlıklardan biri değil, etkinlik sırasında yapılması gereken işlerden biri. Etkinlik öncesi hazırlıklara hızlıca bir göz atacak olursak, etkinlik planının hazırlanması, okul yönetimi ve ailelerden izin alınması, gidiş dönüş ulaşımının planlanması, gidilecek ortamda iletişim kurulacak kişilerin belirlenmesi, öğrencilerin bilgilendirilmesi, velilerin bilgilendirilmesi, öğrencilerin çalışma programının belirlenmesi, öğrencilerin gereksinimlerinin dikkate alınması etkinlik öncesi hazırlıklar olarak sayılabilir. Aşağıdakilerden hangisi etkinlik sonrası değerlendirme araçlarından biri değildir? A. Gazete, poster, broşür hazırlama. B. Fotoğraf sergisi. C. Kompozisyon, mektup yazma. D. Zihin haritaları. E. Çoktan seçmeli testler.
Burada doğru cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Yani çoktan seçmeli testler etkinlik sonrası değerlendirme aracı olarak kullanılmıyor. Etkinlik sonrası değerlendirme araçlarına şöyle hızlıca bir göz atalım. Kavram haritaları, zihin haritaları, etkinlik sonrası değerlendirme, metin çözümlemesi, bulmacalar, gazete, poster, broşür hazırlama, fotoğraf sergisi, kompozisyon, mektup yazma bunların içinde sayılabilir. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese harika bir gün diliyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.